Herkese merhaba arkadaşlar. Psikolojinin temel kavramlarında dil bölümüne geldik. Biraz dilden bahsedeceğiz. Sınavda soru çıkan yerlerden bahsediyor olacağız. Şimdi bakalım neler var burada. Bir kere önce dilin ne olduğunu tanımlamak lazım. Dil aslında insanların insana özgü olarak da e, iletişim kurmamızı sağlayan en temel yapılardan bir tanesi. Aslında dil sadece insanların kullandığı bir şey de değil. Yani her türün kendine özgü bir anlaşma yapısı var ama tabii ki insan e, aynı zamanda bilinçli bir varlık olduğu için dili çok daha e, etkin bir şekilde ve çok daha irade dahilinde kullanabiliyor. O yüzden dünyada binlerce dil var ve dünyada yüz binlerce <laughs> belki şive var, söyleniş şekli var. O kadar çok kelime var ki yani şu kalemin Türkçedeki, İspanyolcadaki, Japoncadaki karşılıkları farklı farklı. Bir hikayeyle başlamak istiyorum aslında. Beni üniversitede çok etkilemişti bu. Bir, bir kitap okumuştum, Cennetin Dilleri diye. Tavsiye ederim. Cennetin Dilleri kitabında insanların e, aslında bir dönem boyunca bütün bütün evrendeki, şey, bütün gezegendeki insanların aynı dili konuştukları anlatılıyor. Ama sonrasında bir şekilde insanların farklı dillere gittiği söyleniyor. Bunu da bir efsaneyle anlatıyor. Babil efsanesi. Biliyorsunuz Babil İmparatorluğu e, hakikaten çok zengin, çok yükselmiş bir imparatorluk. E, dolayısıyla da Babil İmparatorluğu dönemindeyken e, insanlar böyle işte tanrıları var, Tanrı Marduk isminde. Tanrı Marduk'a teşekkürlerini iletmek için bir kule yapmaya karar veriyorlar. Ve o zamana kadar dünyadaki bütün insanlar birbirlerini anlıyorlar ve aynı dili konuşuyorlar. İnsan doğası ya bu. İnsan kuleyi doğru yaptıkça, yukarıya doğru çıktıkça kibirlenmeye başlıyor. Her yukarıya çıktığında insanlar daha da kibirleniyor ve en sonunda o kadar yükseliyor ki kule, diyorlar ki işte biz de tanrıyız. Tanrı Marduk efsaneye göre bu duruma çok sinirleniyor. İnsanların kibrine çok öfkeleniyor ve diyor ki ben bu kuleyi sizin başınıza yıkarım ve bundan sonra da size bir lanet gönderirim. Kimse birbirinin dilini anlayamaz. Efsane farklıdır tabii ama gerçekte nasıl oldu bu bilmiyoruz. Belki çok daha sade ve sıradan bir anlamı vardı. Ama nihayetinde dünyadaki bütün insanlar ya da ülkeler ya da kültürler farklı dilleri konuşuyorlar ve kendilerini farklı şekillerde ifade ediyorlar. Bugün küreselleşmenin getirdiği bir yapıda birbir, birbirimizi anlamak çok çok daha kolay. Farklı dilleri anlamak çok daha kolay. Ama yine de e, düşünsenize yani ortak bir dil konuşabiliyor olmak gerçekten belki de çok daha keyifli olabilirdi. Hani bir gün ben e, Kayseri'deyim arkadaşlar. E, havaalanındayım. İstanbul'a döneceğim.
Ee, Kayseri'ye ne hikmetse Kayseri'deki gençlere buradan çok çok sevgiler. Çok sevdiğim bir şehirdir Kayseri benim.
Hocam buradan Kayseri'ye kaç saatlik yol?
Ee, valla e, otobüsle dört, dört buçuk saat Kayseri.
Öyle mi?
Uçakla, uçakla çok yakın.
Yakınmış.
Uçakla bir saatte geliyorum.
Ben daha çok uzak zannediyorum.
Yok, o kadar değil.
Ha.
Ondan sonra işte e, Kayseri'de de ne hikmetse Çinliler basıyor. Bir uçak Çinli gidiyorsun. Korona morona yok tabii o zamanlar. iki bin on altı senesi. Ondan sonra ya o kadar güldüm ki sizinle de paylaşmak <laughs> isterim yani. Şimdi bir tane Kayserili bir amca var böyle yetmiş yaşlarında falan. Çinli bir karı koca var. Yan yana oturmuş bunların hepsi. Ben de karşılarında oturuyorum. Bu Kayserili amca dedi ki nereye gidiyorsunuz dedi. Şimdi ama nereye gidiyorsunuz dedi. Hani Çince konuşmadı, İngilizce konuşmadı. Nereye gidiyorsunuz dedi. Onlar da Şangay, Şangay dedi. Vay be dedim ya bu, bu nasıl bir Kayseri'de bir evrensel bir şey var yani inanılmaz. Sonra <laughs> adam dedi ki durdu. Şangay burada ne kadar? Çinli karı koca böyle şoka girdi. Yani ne diyeceklerini bilemiyorlar. Adam asla bak Kayseri'deki o ticaret kafası var ya burada da devam ediyor. Asla vazgeçmiyor. Diyor ki Şangay diyorum ne kadar, kaç kilometre? <laughs> Yemin ediyorum. Ya Çinli çifti sonradan terapiye aldılar. Ee, şoka girdi çünkü hepsi. <laughs> Dil böyle bir şey arkadaşlar. Yani tabii insanın sessiz dili var, beden dili var, şu var bu var, bir sürü şey var ama nihayetinde dil bizim gerçekten anlaşmamızı sağlıyor. Bazen çok da birbirimizi anlamasak da. O yüzden dilin içinde kullandığımız bazı kavramlar var. Bunlardan bir tanesi reseptif dil dediğimiz alıcı dil. Yani anlama dili. Aslında duyu, motor ve sinir sistemi ile alakalı. Yani insanların önce dili anladığını biliyoruz. Bebeklerde de böyle. Yeni bir dil öğrenen, öğrenen bir insanda da böyle. Şimdi ben tutup da İspanyolca öğrenmeye kalksam ilk başta onların ne söylediğini anlarım ama konuşamam. Çünkü neden? Bizim için ekspres, ekspresif dil, yani ifade edici dil dediğimiz durum daha sonradan ortaya çıkar. Yani ifade edici dil yapısı aslında dilin artık e, kullanıma dönüşmesi anlamına gelir. Yani dili artık anlatmaktır, anlatma dili olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla sınavda da böyle bir soru e, karşınıza çıkabilir. Bunun dışında morfem dediğimiz şeyler var. Mesela ses birimleri. Aslında morfem a, dilin en küçük e, birimi olarak, heceler, yapılar olarak anlayabilirsiniz. Dilin en küçük yapısı fonem, ses bilgisi. Semantik anlam bilgisi.
Sentaks söz sırası ya da söz dizimi. Pragmatik dilin işlevselliği. Yani günlük hayattaki kullanım kısmı pragmatik anlamına geliyor. Yani bir insana selam vermek, merhaba demek, yardım etmek, konuşmak, işte ne bileyim e, günaydın demek gibi gibi yani bunların hepsi pragmatik e, tarafını gösteriyor insan dilinin. Şimdi gençler buradan soru gelme ihtimali daha az ama kuramlardan soru gelme ihtimali tabii ki çok daha yüksek. Şimdi dil teorilerine baktığımızda bunlardan birincisi aslında davranışçı kuramlar. <clears throat> Davranışçı kuramlar dediğimizde klasik koşullanma ve edimsel koşullanmanın <clears throat> klasik koşullanma ve edimsel koşullanmanın e, yapılarını görüyoruz. Özellikle edimsel koşullanmanın çok ön planda olduğunu söylüyorlar ve şunu da anlatmak isterim ki davranışçılara göre aslında dili belirleyen temel faktör çevredir, uyarıcıdır. Hatta edimsel koşullanma özelinde insanların dili kazanabilmesinin temelinde tepkiden sonra gelen ödül vardır. Yani çocuk bir kelime söyler, şöyle diyeyim mesela atıyorum çocuk baba der. İnsanlar çocuğu alkışlar. Çocuk der ki aham da bir şey yaptım. Ben bir şey yaptım. Bunu gördükten sonra çocuk artık baba demeye devam eder. Dolayısıyla da aslına bakarsanız çocuğun e, baba kelimesini öğrenebilmesinin temelinde davranışçılara göre, edimsel koşullanmaya göre ne var? Pekiştireçler var, öğrenme var. Peki davranışçılara soruyoruz. Madem insanlar çevre ya da uyarıcıyla, bir pekiştireçle ya da e, dili öğrenebiliyorlarsa organizmalar, peki neden hayvanlar dili konuşamıyorlar? Bu konuda davranışçıların çok muğlak ifadeleri vardır. Yani dilin bu tarafını anlatmakta açıkçası çok iyi değillerdir. Ama insan dilinin kazanımını genelde buna bağlarlar. İkincisi sosyal öğrenme kuramı. Sosyal öğrenme kuramı Albert Bandura'nın kuramıdır. Bandura kuramında bir başkasına bakarak, yani bir başkasını gözlemleyerek aslında dili kazandığımızı söyler. Yani bu çocuk diyelim, bu da anne.
Dolayısıyla çocuk model aldığı anneye bakarak, anneyi izleyerek ne yapar? Dili kazanır dememiz gerekiyor. Ee, şey vardı mesela, Kutalp'in e, çok sevdiğimiz bir bakıcısı vardı, Ayşe abla, kulakları çınlasın. Balıkesir şivesiyle konuşurdu. Hani ben ben bunu yapam, Balıkesir'de öyledir çünkü. Ben bunu e, alıverem falan. Kutalp de çok küçük yani bir buçuk iki yaşlarında daha yani. Dedi ki oyuncaklarımı oynayam da uyuyam. <laughs> Aynı Ayşe ablayı konuşuyor. Yani aslında gerçekten şiveyi hemen kapıyoruz. Bak ben Karadenizli falan değilim. Ama benim en yakın arkadaşım Karadenizli, Trabzonlu. Ee, ya benim ağzım bozuluyor ya Trabzon'a gidince. Bizim köy, ben Bursalıyım. Bizim köyde arkadaşlar konuşurken mesela geliyorum gidiyorum hadi gari falan diye konuşuyoruz biz. Ege şivesi var bizim oralarda daha çok. Ve ben yani bunu hatta bir kere böyle üniversitede sunum yaparken falan böyle yomlu yomlu konuştum yani. Geliyorum gidiyorum yapıyorum ediyorum falan. Yani insanın dili gerçekten dönüyor. Çünkü sosyal öğrenme çok baskın bir şey. Yani karşımızdaki insanların e, şey yani konuşmalarından etkileniyoruz. İşte Aliyev'in yaptığı ne oldu Paşinyan? Ne oldu Paşinyan?
Yol çekirdin Cebrail'e.
Yol çekirdin Cebrail'den. Neydi?
Oynuyordum ben.
<laughs> Oynuyordum ben. Ya bak nasıl insan ya bir şekilde etkileniyorsunuz yani. Zaten dilin yayılmasının temelinde de aslında sosyal öğrenme var. Yani bizim o hani kültürlenme dediğimiz süreç, o birbirimizden etkilenmelerimiz gerçekten çok önemli. O yüzden de e, dili aslında böyle böyle evet öğreniyoruz. Ama daha da önemli olan bir adam daha var. O da Noam Chomsky.
Ayşegül Hocam, ben o Aliyev'in söylediklerinin hepsini size ezberlettireceğim.
Efendim? <laughs> Aynen ya, lütfen ya. Gerçekten istiyorum. Doğuştancı kuram ya da biyolojik kuram olarak da geçer sınavda. Dikkat edin. Şimdi gençler, Chomsky'nin e, kuramına baktığımızda <clears throat> açıkçası Chomsky e, sınavda çıkabilir. Yani önemli bir kuram çünkü. Ve Chomsky hem sosyal öğrenmenin hem davranışçı kuramların hem aslında bütün kuramların eksikliğini tek bir yapıda sentezliyor. Geçenlerde de doğum günüydü Chomsky'nin, doksan dört yaşına girdi. Şimdi Chomsky diyor ki her insan dili konuşma aygıtıyla dünyaya gelir.
Her insan dili konuşma aygıtıyla dünyaya gelir. Dolayısıyla da bir olgunlaşma süreci vardır. Ancak olgunlaşma tek başına dili konuşmak için yeterli midir? Hayır. Olgunlaşmanın üzerine çevre ve yaşantının da gelmesi gerekir. Yani evet, insanlar doğdukları andan itibaren peyderpey kasları gelişerek dili konuşabilecek bir aygıt ve makineyle doğarlar. Eyvallah, buna bir sözümüz yok. Ama e, Tarzan'ı bulduklarında ormanda, tamamıyla insandan izole bir ortamda Tarzan'ın sadece ilkel sesleri çıkartabildiğini görmüşlerdi. Neden? Çünkü Tarzan'ın çevresinde hayvanlar vardı, doğa sesleri vardı ama insan yoktu. Eğer Tarzan o dönemde, o kritik dönemlerde insan sesleriyle karşılaşmış olsaydı yine çevre etkisinden dolayı dili konuşuyor olacaktı. Ama bu olmadı. Dolayısıyla Chomsky haklı ve Chomsky şunu söylüyor. Dil belli bir döneme kadar evrensel gelir. Belli bir dönemden sonra bu evrensellik kaybolur ve insanlar artık kendi kendilerine özgü, kendi <clears throat> toplumlarına özgü dili konuşmaya başlarlar diye de ekliyor. Chomsky'ye göre dilin iki tane yapısı var. Derin yapı, yüzeyel yapı. Yani şöyle söyleyeyim, derin yapı dediği dilin anlam zenginliğidir. Yüzeyel yapı dediği şey ise aslında dilin gramer yapısıdır. Yani dilin şeklidir. Peki bir dili zengin kılan onun derin yapısı mıdır yoksa onun yüzeyel yapısı mıdır? Tabii ki derin yapısıdır. Ne kadar zengin bir dile, anlama sahipsek aslında bazen karmaşa da o kadar artıyor. Dünyanın en anlam bakımından en zengin iki tane dili var. Birincisi Kore dili, ikincisi Türkçe. Türkçe gerçekten zor bir dil. Yani anlaması, söylediğiniz kelimenin başka başka anlamlara gelmesi çok fazladır. Siz de biliyorsunuz. O yüzden de e, bazen birbirimizi anlamakta gerçekten <laughs> zorluk çekiyoruz. William James'in bir lafı var. İki insan karşılıklı konuşurken aslında birbirlerini dokuz kere yanlış anlama ihtimalleri var. O yüzden aslında anlaşabilmek gerçekten kıymetli bir şey. Yani karşınızdaki insanın sizi anlıyor olması gerçekten güzel bir şey ve kıymetli bir şey dememiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, Chomsky'nin e, Chomsky'den soru geldiğinde şunu unutmayın. Bu adam biyolojik ya da doğuştancılığı savunuyor. Yani dilin doğuştan geldiğini savunuyor ama sonradan çevre tarafından şekil aldığını da söylüyor. Devam ettik. Dördüncüsü, canım benim Piaget.
Evet. Ben de Freud'u seviyorum.
Ay Freud'a kurban olsunlar. Yerim onu.
Çok seviyoruz Freud'u tabii ki. O, o baba, o Freud baba.
Evet.
Bunlar abi.
Bunlar küçük mü hocam?
<laughs> Bunlar, bunlar minnak. Şimdi gençler, Piaget ile Vygotsky arasında bazı farklar var. Piaget diyor ki düşünce dili belirler diyor. Vygotsky diyor ki hayır, dil düşünceyi belirler diyor. Ah, tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan diyor aslında. İkisi de haklı. Yani bana göre de evet, düşünce dili belirler. Düşüncenin dili belirlemesi şu anlama gelir. İnsanın zihinsel olgunlaşması, insanların konuşmasını, insanların dil öğrenme yeteneklerini arttırır. Biz biliyoruz ki bugün dil öğrenme yetenekleri, yeteneği olan insanlar gerçekten soyut düşünebilen insanlardır. Piaget haklı ama Vygotsky de haklı. Vygotsky dedi ki insan doğduğu andan itibaren sosyaldir. İnsan doğduğu andan itibaren bir dilin içine doğar ve biz bir dili öğreniriz. Ve o zaman ne kadar kelimen varsa aslında o kadar düşünebiliyorsun. Wittgenstein'in çok sevdiğim bir lafı var. Çok çok seviyorum gerçekten. Şuraya yazabilirim. Evet. <clears throat> Ludwig Wittgenstein'in söylediği bir laf aslında bunu çok da iyi anlatıyor. Dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır. Yani bir şeyi ne kadar farklı kelimelerle anlatabiliyorsanız aslında düşünce dünyanız da o kadar geniştir. Ee, İlber Ortaylı'yı çok çok severim. Yani onun gibi bir insan çok nadir gelir bu ülkeye. Ee, Allah uzun ömür versin. Ee, İlber Ortaylı'nın söylediği şey var ya, hani kaç tane lisan biliyorsanız aslında o kadar dünyayı o kadar görüyorsunuzdur. Çünkü e, adama bakın, İlber Ortaylı şimdi bir şeyi anlatırken Osmanlıcadan kelime geliyor, Fransızcadan geliyor, İtalyancadan geliyor, Türkçeyi harika bir Türkçe konuşuyor zaten. Dolayısıyla da mükemmel yani. Ama dünyası da öyle. Çok çok donanımlı. Yani biz gerçekten dili öğrenme ve dili konuşmanın insanların zekasıyla alakalı olduğunu zaten biliyoruz artık. O yüzden de ikisi de haklı. Her ikisi de haklı. Bir başka şey de Piaget sıfır iki yaşındayken insanların otistik konuştuğunu söylüyor. Bundan daha önce bahsetmiştim. Tekrar hatırlayın dedim. iki altı yaş arasında monolog ya da e, egosentrik konuşma.
altı yaşından sonra ise artık e, Piaget'e göre toplumsallaşmış dil. Yani sosyal konuşma kendini gösteriyor. Vygotsky'ye sorarsanız işler birazcık daha farklı. sıfır iki yaşında Vygotsky'ye göre sosyal dil konuşuyoruz. Yani bunun sebebini artık biliyorsunuz. Sebebi çünkü zaten sosyal bir kültürün içine geliyoruz. Hatta dilin içine doğuyoruz Vygotsky'ye göre. O yüzden de tabii ki bu normal. iki altı yaş arasında bizim yaptığımız şey tabii ki monolog ya da e, Vygotsky'nin deyimiyle özel konuşma. altı yaşından sonra da içsel konuşma. Yani içsel konuşma dediğimiz şey neydi hatırlarsanız? Sessiz düşünmeydi. altı yaşından sonra Vygotsky'ye göre artık sessiz düşünme yapıyoruz. Şöyle geçeceğim. <clears throat> altı olduk gençler. Sapir Whorf hipotezi. Aslında Sapir-Whorf'u tekrar anlatmaya gerek yok. Bildiğiniz bir şey. Aynı Vygotsky gibi düşünüyor ve diyor ki dil düşünceyi belirler. Dolayısıyla da hatta Eskimolarla alakalı bir çalışmaları var. Eskimolarda kar kelimesinin yüzlerce kullanımı olduğunu görüyorlar. Çok şaşırıyorlar. Yani çünkü adamların dünyası kar. Kar, beyaz kar, mavi kar, pembe kar bilmem ne. Ben Kayseri'de de çok şaşırmıştım. Ha, benim için mantı bir taneydi. Yani işte böyle bükersin hamuru. Mantı yani. Biz Bursa'da öyle yapardık. Abi Kayseri'ye bir gittim. Yok suyun içinde mantı, yok sade mantı, yok çerkez mantısı, yok bilmem ne mantısı. beş yüz bin tane mantı var. Çünkü dünya aslında kültür o. Yani içinde bulunduğumuz kültür kesinlikle insanı etkiler. Mesela bakıldığında ben Bursa Gemlikliyim. Bizim de zeytinlerimiz var. Çoğu insana göre, zeytin bilmeyen insanlara göre zeytin bir tanedir. Ne alakası var? Soframızda beş yüz tane zeytin türü var. Çünkü neden? Yeşil zeytini var, kırmızısı var, siyah zeytini var, işte e, pembesi var, <laughs> moru var. Ne bileyim türlü türlü zeytin var. Turşu zeytini var, salamura zeytini var falan filan. E bunun sebebi ne? Çünkü kültür. Yani Sapir-Whorf'un da Vygotsky'nin de aslında söylediği şey buydu arkadaşlar. Buraya kadarki kısmı tamamlamış olduk. Şimdi son olarak da dilin basamaklarını, dil gelişim evrelerini konuşalım. Ondan sonra bitirelim.
Dil gelişim evrelerine baktığımızda bunlardan bir tanesi ağlama, agulama. Ağlama, agulama evresi aslına bakarsanız evrensel seslerin olduğu bir dönemdir. Burada evrensel sesler vardır ve sınavda size bunu sorabilir. Hangisi ya, ya da hangi dönemde ya da dönemlerde, çünkü bir dönemde daha evrensel ses var. Hangi dönemlerde çocukların ortak, bütün dünyadaki çocukların evrensel bir dil kullandığı söylenebilir? Ağlama, agulama ve babıldamadır. Ağlama, agulama evresinde çocuk ne yapsın Allah aşkına? Ağlayarak kendini ifade ediyor. Agu diyor. Anlıyorsun yani bir, bir tepki veriyor. Beden dili buna katılıyor ve çocuk kendi halini bu şekilde anlatmaya çalışıyor. Kızılderililer için ağlamayı kategorize etmişler. İşte çocuk uzun ağlarsa karnı acıktı, kısa ağlarsa canı yandı falan diye. Böyle çocukların ağlama sürelerine göre ya da çıkarttıkları seslere göre çocuklar hakkında bir fikir sahibi oluyorlarmış. Enteresan mesela, bu da kültürel bir şey. iki altı ay arasında babıldama ya da cıvıldama dediğimiz bir dönem başlıyor. Arkadaşlar burası da evrensel seslerin olduğu yer. Yani e, çocuklar bu dönemde bir sesli ve bir sessiz harfi yan yana getirerek böyle kumru kuşu gibi tuhaf sesler çıkartıyorlar. Böyle cıvıltı gibi, kuş cıvıltısı gibi. Ve kendilerini böyle ifade ediyorlar ve tabii ki aslında e, çocukların, bütün dünyadaki çocukların ortak sesleri kullandığını biz bu dönemde görüyoruz. Ancak bu evrensellik sonsuza kadar sürmeyecek. Bu evrensellik bir noktadan sonra artık özelleşecek. altı on iki ay arasında heceleme ya da çağıldama dediğimiz bir dönem başlıyor. Artık burada evrensellik bitiyor. <clears throat> Yerel sesler ön planda. Yani atıyorum çocuk şive kazanmaya başlıyor. Hatta şunu söyleyeyim, sosyal öğrenmenin de en baskın olarak kendini gösterdiği yerlerden bir tanesi heceleme evresi. Çocuk bu dönemde kendi kültüründe bulunan sesleri kazanmaya başlıyor. on iki on sekiz dediğimiz dönemde morgem evresi. Hatta tek sözcük ya da tüm cümleler. Yani birçok ismi var. Burası aslına bakarsanız dil gelişiminde kritik dönemdir.
on iki on sekiz aylar, aylarda konuşmayan bir çocuğun ileride konuşma konusunda sıkıntı yaşayacağını söyleyebiliriz. Ya da on iki on sekiz ay boyunca desteklenen çocukların daha iyi bir dil seviyesine ulaşacaklarını söyleyebiliriz. Morgem evresine baktığımızda Morgem'de çocuk tasarruflu bir şekilde tek bir kelimeyle kendini ifade eder. Yani atta, atta dediğinde hani hadi gezmeye gidelimin attasıdır o. Ya da bu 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 dediğinde su içmek istiyordur gibi çocuklar tek bir cümle, tek bir kelimeyle bütün bir cümleyi anlatırlar dememiz gerekiyor. Ve on sekiz yirmi dört ay telegrafik dönem. Telegrafik konuşma arkadaşlar aslında gramer kurallarını dikkate almadan yapılan kısa konuşmalardır. Yani çocuk için özne, tümleç, yüklem bunların hiçbirinin çok da önemi yoktur. Dili aslında henüz daha kavramamıştır. Şunu da söylemek isterim. Aslında hiçbir kimse bize özne başa gelecek, yüklem sona gelecek, tümleç ortada kullanacaksın diye bir şey öğretmiyor. Biz Chomsky'ye göre e, dilin kurallarını, dilin gramerini yaşarken öğreniyoruz. Yaşarken içselleştiriyoruz. Dolayısıyla telegrafik dönemde dilin kurallarını henüz daha tam olarak kavrayabilmiş değiliz. O yüzden devrik devrik, Ivana Sert gibi cümle kuruyoruz. İşte o gitti, o, o gitti o <laughs> gibi yani böyle tuhaf, garip cümleler kuruyoruz yani. Ve yirmi dört otuz altı ayda ilk gramer evresi kendini gösteriyor. Yani çocuklar ilk defa artık iki üç kelimeli cümleler kuruyorlar. Aynı zamanda dili sentaksa uygun kullanırlar. Ve bu dönemde artık çocuklar yetişkinlere benzer bir şekilde ne yapacaklardır? Dili ortaya koyacaklardır. Son bir şey daha anlatıp bitiriyorum. Ee, şimdi otuz altıncı ayda normal konuşma bozukluğu yaşanır. Normal konuşma bozukluğu arkadaşlar aslında şunu ifade eder. Sınavda çıkar diye anlatıyorum. Gençler, otuz altıncı aya gelen bir bebek ya da çocuk artık dili kullanabilir. Böyle hani çok mükemmel olmasa da kendini gayet düzgün ifade edebilir. Ama bazen bilişsel gelişime de ve farklı gelişim alanlarının da ilerlemesine ve hızlanmasına bağlı olarak Bir anda dil gelişiminde bir aksama yaşanabilir. Çocuk gayet normal konuşurken bir anda kekelemeye başlar, sesler çıkartamaz, sesleri bulamamaya başlar. Bu çok korkulacak bir şey değildir. Pek çok çocukta aslında böyle bir durum yaşanabilir. Korkmaya gerek yoktur. Ne zaman ki bu altı aydan fazla artık süren bir durum olursa e, mutlaka bir tıp doktoruna, önce bir doktora götürün, ondan sonra bir dil ve konuşma terapistine e, götürmenizi tavsiye ediyorum. Dille alakalı söyleyeceklerimiz bunlar. Tekrar görüşmek üzere, sevgiler.